Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere müthiş bir anayemek tarifim var. Herkesin çok sevdiği fırında köfte patates yapacağız. Yalnız bu tarif biraz farklı hazırlanıyor ve böylece çok daha lezzetli oluyor. İsterseniz buyurun yapımına geçelim. Öncelikle köftemizi yoğurmakla başlayalım. 500 gram orta yağlı dana kıymayı yoğurma kabına alalım. Bir yumurta kıralım. 1 yemek kaşığı rondoda çekilmiş ekmek içi ekleyelim. Galeta unu da kullanabilirsiniz bu aşamada. 1 adet rendelenmiş soğanı ekleyelim. 2-3 diş sarımsak rendeleyip ilave edelim. Birkaç dal kıyılmış maydanoz, 1 çay kaşığı dolusu tuz ve biraz da karabiber ekleyip yoğurmaya başlayalım. Lezzetli bir köfte yapmak istiyorsanız bütün malzemelerin çok iyi bir şekilde özdeşleşmesi için iyi yoğurmanız gerekir. Ekmek ilavesinin az geldiğini düşünerek biraz daha kolay şekil verebilmek için biraz daha ekmek içi ekliyorum ben. Ve yoğurmaya devam ediyoruz. Yoğurduğumuz köfte harcını biraz dinlendireceğiz. Ve buzdolabına kaldırıyorum. Bu arada patateslerimi hazırlayacağım. 2 büyük boy patatesi küp küp doğradım. Üzerine bir orta boy soğanı doğrayıp ekledim. 1 adet kapya biber, 1 adet yeşil biberi doğrayıp ekliyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ, zeytinyağı da ekleyebilirsiniz. 1 çay kaşığı dolusu tuz, biraz karabiber ve biraz da kekik ekleyip harmanlıyorum. Dikdörtgen borcama döküp 200 derecede alt üst ayarda 20 dakika pişireceğim. Malzemelerim güzel bir şekilde harmanlandı. Köftelerimizi koymadan önce 20 dakika fırında pişirelim. Patateslerim pişerken bir yandan köftelerimi hazırlıyorum. Köfte harcımdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıp yuvarlıyorum. Siz istediğiniz büyüklükte hazırlayabilirsiniz. Köftelerimizi güzelce yuvarlayıp kasemize alıyoruz. Sosumu hazırlıyorum. Bir kaseye 1 yemek kaşığı domates biber karışık salça ekliyorum. 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı pul biber ekliyorum. Acı sevmiyorsanız az ekleyebilirsiniz ya da hiç eklemeyebilirsiniz. Yaklaşık 2 su bardağı sıcak su ekleyerek sosumu hazırlıyorum. Siz bu aşamada 2 yemek kaşığı sıvı yağ da ekleyebilirsiniz. Patateslerimiz 20 dakika fırında piştikten sonra 6-7 diş sarımsak ekliyorum ve köftelerimi koymaya başlıyorum.
Bu tarif de emin olun çok lezzetli oluyor. Son olarak sosumu döküyorum. Ve 20-25 dakika daha fırında pişireceğim. Ve nefis köfte ve patateslerimiz hazır. Görsellik açısından biraz maydanoz serpiyorum. Bu tarifi mutlaka deneyin arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna basıp kanalıma abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki lezzetli tarifte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.